Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da TÜRKİYE'NİN FELAKETİ adlı senaryomuza bakacağız. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye ile başlayan senaryolarda genelde Türkiye'ye eğer güçsüz yapacaksak ve diğer devletlerin Türkiye savaş açmasını sağlayacaksak genelde Türkiye'nin içinden ya Kürdistan çıkar ya YPG ya da PKK falan çıkar. Ya da Yunanistan Megalidya formlamak için Türkiye'nin İstanbul'a kadar belli başlı yerini ele geçirir. Ya da tüm devletler Türkiye savaş açar. Bakalım bizi bu sefer ne karşılayacak? Sizler birlikte buna bakacağız. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza gelirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi isterseniz oyunumuza yavaştan başlayalım dostlar. Önce senaryomuzun editörden ayarlarını yapacağız. Lakin spoiler olmasın diye hızlı bir şekilde geçeceğim. Orayı hemen ayarlayacağım. Hatta bak göstereyim mi? Bir senaryo yarat. Bakın burada Modern Felaket 22 31 Mayıs 2022 kapsayan bir senaryo. Sonraki sonraki yapıyorum. Belki hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Başlangıç nüfusu şöyle 200 bin. Ekonomisi de ona denk olacak şekilde 100 bin. 200 bine 100 bin olarak ayarlıyorum. Aynı şekilde event var mı? Şöyle bakalım. Event falan yok. Güzel. Şimdi kaydet butonundan direkt olarak oyunumuza geçiş yapabiliriz dostlar. Şöyle hemen gidiyorum. Oyunlar, yeni oyun. Evet, Modern Felaket 22 senaryosundayız şu an. Az tutturmuşum bu arada yani. Bak Yunanistan belli başlı bölüm ele geçirmiş. Rusya üst taraftan bir ele geçirme yapmış. Seri yaparız bundan, güzel olur. Burada Kıbrıs Cumhuriyeti var. Burada Türk-Kürt hükümeti var. Ermenistan var. Yine seni yedim oğlum ben. Gel buraya gel. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı %50 iken eğer saldırganlık %50. Dominik Cumhuriyeti'ni kaldırıyorum. Türkiye Kurtuluş Ordusu'yla. 2031 bin nüfusumuz varken 397 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Çünkü bayağı güzel bir savaşımız döneceğini düşünüyorum. Lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlar. Abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. İstediğiniz senaryolar, istediğiniz seriler varsa yorumlar kısmına aynı şekilde yazabilirsiniz. Şimdi ben çok sinirlendim. İsrail zaten bizi almış, aşağıdan götürmüş. Buradan Türk-Kürt hükümeti kurulmuş. Burada bak Kürdistan'ı engellemek için Türk-Kürt hükümeti kurmuşlar ve burada İsrail'in vasalı bir de. Arkadaşlar şimdi önce Kıbrıs'ı ele geçireceğiz. Ruslarla ilişkilerimi yüksek tutalım. Zaten Ruslarla kardeş gibi bir şeyiz biz. Gerçek hayatta. Hemen şöyle Rusları yanımıza çekelim bir. Ama adam beni sevmiyor. Benim bu arada kimseye vasal değilim değil mi ben? Yok değilim. Güzel. Şöyle baktığımda benim ittifakım var. İran ve Türk-Kürt hükümeti. Ruslarla ilişki geliştiriyoruz. Onun dışında farklı bir şeyimiz yok.
Nüfus artışımıza 10 veriyorum. Arkadaşlar ekonomisine 10 veriyorum aynı şekilde. Ama ordu bakımına öyle bir çok vereceğim ki ordu basarken yani paramız direkt bitmesin diye bunu 20 yapacağım. Vergi geliri, böyle kurtuluş ordusu olsa da vergi gelirine yine abanmamız lazım. Üretim geliri. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımda yani iç açıcı bir devlet değiliz açıkçası. Artık devlet bile değiliz. Hükümetiz. Hükümet bile de orduyuz lan biz. Önce arkadaşlar şunu almamız lazım, tamam mı? Kıbrıs bizim olması lazım. Direkt olarak Kıbrıs'ın üzerine bir sefer gerçekleştireceğim. Ama var ya nasıl sinirlendim ha. İlk defa birisi oraya adam eklemiş, onu eklemiş. Beni daha da sinirlendirdi. Ya kardeşim, Kürdistan diye bir şey yok. Yani Kürdistan diye bir şey en son 90 yılında 2 yıl boyunca uyduruldu. Hayalistan olarak kaldı. Magra adamları hala savunuyorlar. Aa biz bir de bunlarla savaştayken. Lan sen bir de ne yaptın oğlum sen manyak, herkese <laughs> savaş açmış. Neyse biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra savaşa gireceğiz. Belki şuradan Türk hükümetinden yıkıp buradan Ermenistan'a zıplayabilirim. Ermenistan'dan da oraya alır. Oradan giderim. Bu bölüm seri olacak arkadaşlar. Kesin seri olacak. Çünkü güzel, bizi bayağı zorlayacak devletler var. Kürdistan aç. Şöyle baktığımda ben bunu ilhak edeceğim ya. Sen benim zaten vassalımsın değil mi? Bakayım be. Yo, sen benim vassalım bile değilsin abi. Sen... Of. Şimdi ben buna savaş açarsam İran'la ittifaklıktan çıkacağım. Bekleyeceğiz bari. 23-25 tur falan bekleyelim de bari buradan direkt Kıbrıs'ı alalım. Arkadaşlar işim daha da zorlanıyor. Buralara garip garip devletler geliyor. Beni yok etmek için sınırlara yeni devletler hizalanıyor. Yunanistan Romanya savaşı başladı. Romanya yendi. Anadolu Selçuklu Devleti gibiyim. Evet, Kıbrıs gitti. Biraz bekliyorum. Şu an baktığımda Gürcistan adında bir tane devlet buradan gelmiş de buraya kadar. Ama bu devleti biz burada tutarız. Ben size söyleyeyim yani arkadaşlar. Kesin tutarız. Hatta önce gelin Yunanistan ve Kıbrıs'a bir aynı anda savaş açalım. Evet. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Bak şimdi. Ya dışarıda oy topluyorlar arkadaşlar. Anons falan yapıyorlar. Bu oluyor, bu oluyor. Evet, şimdi buradan Yunanistan'a giriyorum. Bana savaş açan yok değil mi? Yok, güzel. Bu Yunanistan nerede? Burada mı? Yo. Greekler nereye gitti ya? Neyse ben barış anlaşmamı yapıyorum.
İyi, buralar hep almam iyi oldu ha. Tamam, barış anlaşmamızı yaptım. 10.000 askeri burada sileceğim arkadaşlar. Ekonomimize zarar vermesin diye. Sonrasında sol üstten hemen asimilasyonumuzu yapıyorum. Yani diğer devletlerin buraya girmesi çok kötü oldu ya. O Türkiye'nin sınırında geziyorlar. Avrupa'da herhangi bir değişkenlik var mı? Yok. Türkiye'nin bir felaketi sanırsam bu sadece. Almanya. Gel bir de seninle ilişki geliştirelim. Ruslarla ilişkilerimizi o kadar yükseğe çıkartmamız lazım ki. Yani herhangi bir şekilde başımız tehlikeye girdiğinde bu adam bize yardım edebilsin. Almanya gelmiş sınıra mesela. Almanya'nın burada ne işi var? Bizim bu toprakları nasıl geri alma planımız olacak onu hiç bilmiyorum. Bu devlet Gürcistan. Gürcistan seni yok edebilir miyim ben? İttifaksın sen değil mi bir de? Maşallah. Ama bak. Eğer Gürcistan'ın ele geçirdiği toprakları hızlı bir şekilde temizlersem. Ya burası hariç burada bu ne oğlum? Kaç kişi oturuyor burada? Yani hızlı bir şekilde temizleyebilirsem çok rahat bir şekilde devleti biraz daha büyütürüm. Ha, burada yeni bir şey oldu. Yunanistan geldi buraya. Romanya'da ittifaklara mensup mu? Evet. Ulan bayağı zorlaştırmışlar arkadaşlar. Yani indirip kendinize bir test edin isterseniz. Ben şey yapacağım. Ben gidiyorum. Türk Kürt hükümetini yıkmaya gidiyorum abi. Bir de hükümet kurmuşuz. Elçilik gibi ya bir de. Açıyorum savaşımızı. Ay Allah. Tamam, güzel. Evet, bu savaş bitmiştir an itibariyle. İran'la biz müttefikliğimiz bitmedi değil mi? Bittiyse çok kötü. Ya devleti hala kurtarmaya çalışmak. Yani arkadaşlar, ilişki geliştirebilir miyiz hocam? İlişki. Kürdistan vassala. Armağan gönderelim. Bu adam bize savaş açarsa nane yedik. Rusları yanımıza çekmeye devam ediyoruz. Ya ben burada bu arada Anadolu topraklarında sadece savaşarak büyüyemem. Gidip Afrika'yı falan kolonize etmem lazım. Afrika'yı biraz da olsa ele geçirebilirsem. Evet, artık Kürdistan'ın sınırına dayandık arkadaşlar. Ben burayı alacağım. Tamam, çok güzel. Şimdi hocam öncelikle şöyle baktığımda yani İsrail'in sınırında 200 bin ve sürekli olarak benimle eksi ilişkiler götürmesi beni gerçekten moralimi bozuyor. Ben ilişki geliştirmeye devam edeceğim.
Bizim diplomatlar uğraşıyor ama yok. İsrail bizi sevmiyor arkadaşlar. Yani Çin gibi büyük bir devleti yanımıza alabilsek. Veya da Rusya'yı hıkçırık tuttu ya. Böyle kafanı yukarı kaldırınca düzeliyor diyorlar ama hadi bakayım bir deneyim. Bakalım oldu mu? Olmadı galiba. <laughs> İsrail ile Rusya savaşa girdi. Kötü oldu. Bende de savaşa girecekler. Ya benim full savunma yapmam lazım. Ya benim çok iş yapmam lazım ya. Avrupa Birliği'ne katılabilsem yine benim açımdan iyi de yok. Olmuyor bir türlü. Her yere diplomat yolladım arkadaşlar. Her yere bak. Her yere diyorum sizlere. Çünkü her yere çalışıyoruz, olmuyor. Hadi oğlum. Size güveniyorum ben. Ben gideyim Yunanistan'ı bir topraklarıma katayım. Yunanistan zaten şu an parçalandı. Yani onu da ben alırsam çok güzel olur. Ama İsrail çok korkutuyor beni ya. Bu arada Rusya gerçekten buraları istiyor, evet. Ama İstanbul'da istiyor. Buradan fazla toprak istemiyor. İstanbul daha çok istiyor. Çünkü ticareti kontrol altına almak istiyor işte. Mis gibi. Evet şimdi efendim dostlar kardeşler, önce şuraya bir tane liman ekleyeceğiz. Bir felaketten kurtarmanın tek yolu liman eklemek. <laughs> Doğru duydunuz, evet. Savaş. Yani sana savaş açsam ben ne olur? Müttefikim de yok artık. Yok, ne? Ukrayna mı? Rusya ne durumdayız? Ufaklık teklif etsem gelmiyorsun. Biraz daha etsem. Hadi oğlum az kaldı. Abi sınırda olamazsın ya. İttifak olacağız bak. Sonra senle ben toprakları birleştiririz diyecektim. Savaş başlayalı 9 ay olmuş. Ve Çin üstten arkadaşlar bir umudumuz vardı Ruslarla. O da kalmadı zaten. Ama Ruslar düşerse ben direkt burayı ele geçiririm yani. Bak buraları alırım. Hatta var ya ne yapalım biliyor musunuz? Ben Yunanistan Savaşı'nı hızlıca bitireyim. Alayım abi buraları. Tamam mı? Sonrasında Tekirdağ'a bir çık. Tamam. Bu adam ordusunu toparlayamamış daha. Ordusunu toparlayamadığı için hızlı bir şekilde her yere ele geçirebiliyorum. Asimilasyon, iç karışıklıklar falan çıkmış galiba topraklarında. Bu bizim açımızdan çok iyi bir şey.
Çıkmamış. Çıkmamış, çıkmamış. Evet, bu adam felaket bir şey ya. Sen felaket bir şeysin. <laughs> Neyse, iki tane toprak aldık. Bu bizim açımızdan iyi. Yani nasıldık, nasıl gidiyoruz? Bence güzel bir şey arkadaşlar. Web sitemizde senaryonun linkini bulabilirsiniz aynı şekilde. Abi bak gözünü seveyim. Eksi 81'lerde falan geziyorsun ilişkilerde. Yani yapma. 2 milyon 350 339, bu adam ekonomi kaybediyor dostum. Geç. Geçiş izni verdim. Aramız kötü oldu mu? Yok, aramız iyi olmuş. Herhalde demiştir. Lan bırak şunu gelsin 1 vs 1 atalım. Aha, Almanya. Almanya bizim için ittifak kapısı olabilir arkadaşlar. 34. Hadi oğlum. Teknolojide ne durumdayız? Belki teknolojide geçersek İsrail 0.85 mi? Arkadaşlar bu adamlar bize savaş açarsa ne olur biliyor musunuz haliniz? Yani biz biteriz. Biz kesin biteriz. Çünkü teknolojimiz arasında 35 fark var yani. 35. Dile kolay. Bu adamı sevmemiz lazım. Ama yanındaki küçük vasalın değil tabii ki de. Şöyle. Ah be abi. Ben ne olur ne olmaz şu sınıra bir asker çekeyim de. Biliyorsunuz işim gücüm var. Buradaki hemen alacağım buraları. Zaten sınırda askerim askeri de yok. Rahat bir şekilde çıkar gider alır geliriz. Yani hem savaş açınca İsrail de sevinir. Bu adam savaş açtı der. Ama tabii gerçek hayatta olsa Rusya var ya hepsine tek atar. <laughs> Çünkü nükleer var oğlum adamlarda yani. Ülkesinde böyle şeye sokamaz. Tam parçalanıyor. Küçülüyor. Mis gibi 1 milyon 522 bin ekonomisi falan kaldı. Ben Almanya yanıma ittifak alayım. Harita bu arada karışıyor. Haritanın isimlerini kapatacağım. İlişki geliştirmeye devam. Hocam. Sen biraz yok oluyorsun. Evet, yok oluyorsun sen. Ama diğer devletler tam bu adam kesin yok oluyor. Ben bu adama savaş açıyorum. Oyunumuzu kaydedelim de ne olur ne olmaz. Bir sıkıntı falan yaşarız şimdi. Oyun kaydedildi. Çok güzel. Diplomasi. Savaş aç. Hemen bana ait olan şu toprakları alabilir miyim ben be? İzin verirsen. <laughs> Ya savaş açmasaydın ben de sana savaş açmazdım ama olsun. Hatta var ya ben biraz daha ileri gideceğim. Böyle bana ait olan Kırım topraklarını da isteyeceğim senden. Ver lan Kırım'ı.
Bizim kolordular geldi bakın. Hop. Kırım aldık. Allah'ım. Ben şimdi barış anlaşmamı yapıp köşeye çekiliyorum. Tak tak tak. Buralar yeter inşallah. Bir de şuraya alayım. Demek barış anlaşmamı reddediyorsun. Seni küçük felaket. Gel bakalım buraya. Önce daha adam bir liman yapalım buraya. Barış anlaşması mı yaptı bunlar? Aman diyeyim ha, barış anlaşması falan yaparsınız. Biteriz yemin ediyorum. Evet, bizim çocuklar çıkarma yapmaya devam. Koskocaman Rusya'nın içinden geçtiler ya. Yamyam ordusu gibi. Güzel, Kırım'da bir toprağımız bulunsun. Çok güzel be ya, kabul etti. Yemin ediyorum kabul etmeyecek zannettim ama etti vallahi. İsrail sen sevinmişsindir şimdi. Sevinmiş adam. Yani kim sevinmez ki? Ama şimdi yani bunu yok etmem lazım. Benim bu hıyarı yok etmem gerekiyor. Ne yapıp gidip senden ayrılmamız lazım. Harita karışmış mı? Yok. Benim burada ne işim var lan? Arkadaşlar, bunu yapmama izin verin lütfen. İçim yanıyor, içim. Gel lan buraya. Kesin bu dakikayı sabitleyenler olacak ama hadi bakalım. Hatta edit veya klip yapan bile çıkar. Son zamanlarda Kürdistan vakalarıyla çok karşılaşıyorum ben artık. Yeter. Gel buraya, gel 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 gel. Ne oldu Paşinyan? Yol çekirdin. Ha? Ya abi. Neyse buraya kadar da iyi oldu. Boş ver. Şimdi zaten yok olacaklar. Tarihin tozlu sayfalarına. Senin tarihin bile yok lan. Git lan buradan. Hadi ilerle İsrail. Hah, aferin aferin aferin. Gel lan kapışalım.
Gel hocam gel. Seni bir döveyim de aklın başına gelsin. Paşinyan dedik ya. Lan dedi birisi bana mı bağırıyor? Gel bakayım buraya. Evet, bir tane devlet yıktıracaklar yine bana. Bak Ermenistan'a devlet dedim, tamam. Adamlar uzun süredir var. Ama bizden aldıkları topraklarla var. O da ayrı bir hikaye. Lan ne güzel ihtişamlı bir devleti. İran. Hocam bak ben sinirli bir devletim. Önüme geleni yok ederim. Yani gücüm senden güçsüz olsa bile ben Rusya'yı yıkmış adamım. Aferin, mantıklı bir hareket yaptın çünkü yok ederdim seni ben. Bu adam niye ilerlemiyor? İlk defa görüyorum böyle bir olay. İlerlemiyorlar. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Beğenen ilk kişiye, hatta bak ilk kişi demiyorum yani, beğenen kişiler arasından bir çekiliş yapmaya karar verdim. Bu sayede beğeni sayımızı yüksek tutabiliriz belki de. Kazanan kişiye Age of History hediye edeceğim. İsmi zaten bir sonraki videoda açıklayacağız. Aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Güzel bir sayı gelirse yani bunun serinin devamı zaten gelecek ama o da söyleyeyim. Tamam, güzel. Bayağı da güzel oldu yani şimdi, değil mi? Gürcistan'ı zaten bir sonraki bölüm yok ederiz. Aşağıdan videomuzu beğenip abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlar lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan lütfen yorumlarınızı yazın. Görüşelim, mutlu olalım. Bakalım. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a şükür Kürdistan problemi diye bir şey kalmadı. Hadi görüşürüz. Bay bay.